Arkadaşlar merhaba. Bu oyuna yeni bir mod gelmiş. Nasıl bir mod söyleyeyim mi? Yüklemesi çok zor bu arada. Şimdi yapay zeka simüle edecek. Yani yapay zeka hareket ettirecek böyle savaşları hareket ettirme esnaları falan olacak. Ben yapmayacağım. Benim ellerim. Ben yapmıyorum. Bak sadece böyle yapabiliyorum. Şimdi başlatacağım. Ama ilk olarak biz sadece Türkiye'yi takip edeceğiz. Diğer ülkeleri en son göstereceğim. 3, 2, 1, başla. Tamam. Yıllar ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Şu anda yapay zeka yapıyor. Ermenistan alınıyor. Acayip. Garip yani. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ha, Kuzey Kıbrıs aldı. Tamam. Olabilir. Tamam. Yunanistan tarafları alıyor. Şu anda diğer taraflarda hiçbir şey olmuyor. Çünkü o taraflara en son bakacağız. O tarafları da yaparsak çok zor olacak. Ben sadece Türkiye'nin kesini yaptım. Ve de Türkiye ile savaşanların. Aha. Savaş böyle güzel ilerliyor bence. Hatta bazı yazılar çıkıyor üstte altta. Siz göremiyorsunuz. Ben okuyorum onları. Mesela neden şu anda Irak'la Suriye ile kapışıyor? Çünkü kötü başkanları yeniden geldi. Bunlara. O yüzden mesela. Ve çok güzel. Azerbaycan'ı da aldı aradan, orada orada. Herhalde şeyden dolayı, İsrail'den. Gürcistan'ı da alıyor. Ama böyle Azerbaycan'ı da oynatılabilir. Oynatabilir. Biraz bekledi. Zaten ülkenin hali iyi bence. Baksanıza. Azerbaycan'da Azerbaycan şu kadar alıyor. Rusya alıyor. Komşu ülkelerimizin modu da yüklü. Çok zor yükleniyor arkadaşlar. Bir like, abone ve de mod çok zor yükleniyor. O yüzden bir sürü like, abone lazım bana. Bir de bildirimleri de açın. Devam ediyor. Ne oluyor? Biraz uzaklara götürüyor. Ne yapıyor? Şu anda ben oynatmıyorum. O oyunu oynatıyor. Bu arada ben durdurup kendim de oynatabilirim ama tabii ki de ben oynatmayacağım.
Aha. Bosna yapıyor. Bosna Karadağ'ı alıyor. Arasındaki neyse işte aralarında anlaşamamışlar. O yüzden almış. Ondan sonra ne oldu? Makedonya, Kuzey Makedonya. Kuzey Makedonya değil mi? Bosna'yı almaya çalışıyor. Niye? Ay Bosna dedim, Arnavutluk. Karıştırıyorum ben bazen. Kosova'yı da almaya çalışıyor. Ne yaptı be bu? Bu arada yeni devlet doğabilir. Arnavutluklar ne oluyor? Aa, evet. Türkiye'de savaşa dahil oldu. Bu şöyle yaptı. Bulgaristan niye oldu? Ha, Makedonya saldırdığı için. Çünkü Kuzey Makedonya ile anlaşmalar yapmış. Aha, Yunanistan. Yunanistan ölüyor. Bak başkent Lamia oldu. Çok güçlendi. Abi Türkiye'mize bak. Neyse. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ait. Ne oluyor lan? Lan? Türkiye ile Azerbaycan nasıl savaşıyor? Bana öyle geldi. Tamam. Rusya ile bir şey oluyor herhalde. Ya da Kazakistan mı? Özbekistan mı? Türkmenler mi? Bizim devletlerle herhalde. Ha, abi burası biraz uzak değil mi? Neyse burası da. Burada bak, bu paralı bu arada. Lütfen lütfen like, abone çok lazım. Ben yapmıyorum bu arada. Şu anda oynatıyor. Hadi lan Pakistan. Hadi lan. Böyle bir savaş oluyor. Dur dur, ne oluyor? Yapay zeka da Özbekistan Tacikistan alıyor. Ne oluyor? Ha, kötüler. Kötülere gitmiş. Yukarılarda yazıyor. O yazılı yazı içinde para var. O yüzden lütfen lütfen.
Böyle ne oluyor? Özbekler biraz büyüdü Özbekler. Aha biraz bekliyor, biraz bekliyor, biraz bekliyor. Çekiyorlar böyle. Aha yukarıda uyarı çıktı. Yeni bir ülke oluştur, bilgiler de şunlar. Tamam, ben durduracağım, oluşturacağım, tamam mı? O uyarı, o ülkeyi oluştur. Arkadaşlar oldu böyle. Doğu Türkistan'a benziyor biraz sanki. Adını ben bilmiyorum. Yani biliyorum da ya bilmiyorum da adı yazmadı. Ya da o muydu lan ad? Ben Doğu Türkistan <laughs> yazdım. Neyse devam edelim. Biraz Doğu Türkistan benziyor. Bulgarlarla savaşıyor. Paralı modu çok güzel ha. Ama para çok para pahalı. Daha neler var neler. Bir Filistin İsrail'e bakacağım ha. Oraya odaklanacağız. Aa, Filistin ölüyor. Ne oluyor? Bir şey oluyor be. Oyun ne yapıyor? Ay, ay, ne yapıyor? Ha, Filistin'i yeniden doldurdu. Bak bak. O şimdi büyük kapışma başlar. Böyle duruyor duruyor duruyor. Abi. Ne oluyor lan? Suriye'yi öldürüyor. Lan Filistin'i öldürdü. Türkiye bismillah. Ne oluyor? Türkiye kötülerden oldu yazıyor yukarıda. Eyvah. Aha. Oyun yine mi yaptırıyor ya? Dur. Oyun yine bu şey yaptırmamı istedi. Yine bir ülke. Bak. Durduracağım. Arkadaşlar oyun Kürdistan yaptırdı herhalde. Ben de adını Kürdistan koydum yani. Anlaşılmıyor. Ve o aşağıdaki Türkler kötü Kürtler oldu. Yani Kürdistan değil de böyle kötü Türkler oluştu. Alıyor lan. Kötü Türkler oluştu.
Suudi Arabistan alıyor. Zaten Türkler de sevmiyor yani. Değil mi? Abi ne oldu ya? Ülkenin haline bakın. Ne oldu? Yunanistan alıyor. Heh. Kuzey Makedonya da ölüyor. Tamam. Böyle bir şey oldu Türkiye'nin. <laughs> Bu arada başkent seçiliyormuş. Bak oyun böyle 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 işaretlediği yer başkent oluyor. İstanbul. Zaten olur olur olur. İstanbul olur. En bilinen diğer şehirler. Ankara niye yok? Ankara yok. Ankara'yı geçti. Trabzon yaptı. Erzurum yaptı. Sivas. Elazığ. Tamam, bunlarmış. Yani bunlar gelecekte başkent olabilirmiş. Çünkü orada güzel şeyler yapılmış herhalde, ne bileyim. O yazıları da okuyamam yani. Çünkü İngilizce. Onu Türkçe çevirmek için de para var yani. Bu arada bu ikinci oyunu. Bunu her yerde bulamazsınız bu mod. Zor bulunuyor. Tabii ya, Türkiye çok güzeldi. Ne oluyor? Ne oluyor? İran Suudi Arabistan saldırıyor. Daha başka şeyler oluyor. İtalya bir şey yapıyor. Bu Fransa'nın topraklarını niye alıyor? Aha, Avrupa. Avrupa çok paralı ya. Vereyim mi? Aşağıda yazı çıktı, siz görmüyorsunuz. Hadi sizin için veriyorum. Abi lütfen like abone yapın da. Niye İsviçre'yi aldı İtalya? Fransa'yı da alıyor. He, gelecekteki plan için. Ne planı yapıyorsun lan sen? Aha burada bir durdu. Niye ilerlemiyor? Almanya. Böyle oldu be. Şimdi devam ediyor. Dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Aha başkent gitti. Yeni başkent seçimi.
Tıp tıp tıp. Sivas'la Trabzon arası. Erzurum. Elazığ da olabilir ama. Erzurum seçildi. Azerbaycan iyi oldu. Aslında Azerbaycan da kötüye dönüşüyor. Ne oluyor? Aha. Rusya bizden bile daha iyi yani. Ne oldu? Ülkeyi İşte Erzurum'a saldırıyor. Hayır. Bismillah. Hayır. Tamam, Rusya'dan uzak bir yer olmalı başkentimiz. Artık bu kırmızı Türkler de kötüye dönüşüyor yani. Sarı Kürtler kötü aslında. Aslında dur. Bak şuraya Elazığ yapılabilir. Hadi lan seçiliyor. Tıt tıt tıt. Elazığ seçiliyor gerçekten de. Şimdi oradan Kürtlere de alacağız. Elazığ Kürt olmayacak. Tamam. Aha aha neyha ruha. Tamam bitti. Şimdi yeniden başkent. Yok. Yeniden başkent. Değiştirmeyelim. Şimdilik bir kalsın çünkü. Şey olur zaten bence. Fazla değiştirmek garip olur. Kaçıncı yıldayız acaba lan? 3200. yıldayız. Abi. Birinci ayındayız şu anda. İstanbul saldırıyor. Abi güzel oldu bu mod ha. Aha. Ne oluyor? Kürtler saldırıyor. Aha. Altları almaya çalışıyor. Altları da aldı lan üstlerde. Abi ne olmuş bunlara? Aha. Kürtler öldü bizi. Ya bu sefer de Kürtler aldı be İstanbul'u.
Türkiye'nin yeni hali böyle oluyormuş. Şu anda kaçıncı yıldayız? Bakıyorum, bakıyorum. Nereden bakılıyordu? Oha. 150, yani 150 bin. Türkler kötü olacak. Bakalım. Oy. Türkler, Türkler, Türkler. Ülkelere helal olsun be. Acaba sonuna kadar şehir hangi olacak be? Kim olacak? Neyse. Artık Türkiye küçüldü. Aslında altlarda bir şey yok muymuş? Yokmuş. İstanbul aldı. Bulgarlarla savaşıyor. Bulgaristanlarla. Bulgaristan'ı aldı. 81 il oldu ha. Kürtler nereye alacaklar? Elazığ taraflarında ve ne oluyor lan? Almıyor bir şey. Aha, Malatya, Diyarbakır. Adıyaman. Oldu. Abi part 2 için beğenin, abone olun. Bu arada bu oyun çok var. O yüzden like atın, abone olun. Görüşürüz. Dur bir dakika. Ne oldu? Görüşürüz.